Yitik Hazine. Serdar Tuncer.
Efendim merhabalar. Hikemül Atayiye'nin dördüncü hikmetinin izahında kalmış idik bir önceki programda. Hikmeti hatırlayacak olursak, dünya işleri için telaşa kapılmak ki rahat edesin diyor Üstad. Zira tedbir de Allah'ın irade ve takdirine bağlıdır. Öyleyse senin adına başkasının yaptığı şeyi sen kendine şart koşma. İzahında bakınız İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri neler söylemişler. Hakim-i Mutlak Hazretleri tedbiri ilahlık vasfına özgü kılmış, tevekkülü de kulluğun gereği eylemiştir. Şimdi hani güzel bir türküdür. Sen sultan ol, ben kapında kul olayım. Koy desinler, bu da bunun kuludur. Kulluğun ki derece olarak çok yüksek bir derecedir diyorlar. Kulluk, Efendimiz'den bahisle abduhu ve rasuluhu diyoruz. Kulu ve elçisi. Önce kulu diyoruz bakın. Rasuluhu ve abduhu demiyor. Abduhu ve rasuluhu. Kulu ve rasuludur. Kulluk edilen sultanın şanınca kulun da şanı alır yürür ve kulluğun kendine has bir tadı, bir keyfiyeti, bir hazzı vardır. Onu tadanlar özge bir şey istemezler diyorlar. Ama kulluğun da bir takım icapları var. Kuldur, hata yapar. Yapmasa kulluğu nereden belli olacak? Kuldur, yanılır, yakılır, günah işler, işlesin demek değildir bu ama işler, kuldur çünkü. Kuldur, tevekkül ehlidir. Tedbir ilahlığın bir gereği olarak ifade edilmiş. Bu yüzden diyor Hazret, yalnızca tedbirle meşgul olmak isteyen kul tamamen hata içindedir. Kulluğu bırakıp Allah korusun niyeti ne olursa olsun farkında olmadan ilahlık davasına soyunmuş olur. Yalnız tedbirle meşgul olmak istiyorsa. Devam ediyoruz. Dahası kulluk vazifesini terk edip rububiyete soyunarak ilahi takdire karşı durmuş olur ki bu onun helakine ve haktan uzaklaşmasına sebeptir.
Bu şeytani vesvese, Rahman'ın hususi harimine yönelen salikleri yoldan çıkartmayı amaçlayan nefsani bir keyfiyettir. Şimdi bir önceki hikmetlerden birisinin yorumunda bir yerde etraflıca bu mevzudan bahsetmiş idik. Mürid, Allah rızası için mürşidin elini tutar. Emredilenleri yapmaya gayret eder. Bu sırada gönlüne bir takım vesvese ve havatırlar gelir ve bu sırada bir takım şeylerin kendisini Allah'ın rızasına götüreceğini zanneder. Fakat neticede bu nefsinin bir oyunu olarak onu Cenab-ı Hakk'a yaklaştırmadığı gibi Cenab-ı Hak'tan uzaklaştırır diyor. Bu da benzer bir husustur diyor. Yani tevekkülü bırakıp da sadece tedbirle meşgul olmak da gizliden gizliye nefsin bir oyunu ve rububiyete soyunmak, ilahi takdire karşı durmak vardır diyor. Devam ediyoruz. Çokça zikir ve murakabeye devam ederek bu vesveseyi hasta kalpten temizlemeye uğraşmalıdır. Şimdi hikmet aşikar, izahı anlamaya çalıştık. Bir de hikmetin neticesi bölümü var. Bakın Üstad orada ne diyor? Hikmetin neticesi neymiş? Bir şeyi tersinden anlatmak mühimdir diyorlar. Her şeyin bir de kamil zıddı vardır. Ve birçok şey kendi varlığını ispat ederken zıddını da ispat etmiş olur. Karanlık bir odada lambayı şak yaktığınız anda ışık kendini ispat ederken odanın kendinden önce karanlık olduğunu da ispat eder. Şimdi devam ediyor. Hikmetin neticesi büsbütün tedbiri terk etmek değildir. Hani tamamen tevekkül kulun işi, tedbir Cenab-ı Hakk'ın işi. Tedbire soyunan rububiyet iddiasına girmiş olur demişti ya, büsbütün tedbiri terk etmek gerekmez diyor burada da. Tamamen dünyaya dalmaya sebep olan ve gaflete yol açan tedbiri bırakmaktır. Tedbiri burada yarın kaygısı, evlad-ı iyalin maişet derdi gibi sebeplerle gece gündüz sizi çalıştıran şey olarak düşünün. Tedbir. Devam edelim. Hatta geçiminin temini ve hayatın devamı için kolay surette tedbire başvurmak hikmete ve şeriata uygundur. Demek ki arada bir fark var. O farkı şimdi söyleyecek. Ne var ki hakikat erbabı tedbirin bu derecesini de caiz görmezler. Sehli Tüsteri Hazretleri bu konuda hayatı insanlara zehir eden ve gönülleri bulandıran tedbiri terk edin demişlerdir. İki program önce bir beyt okuduk. Şair diyor ki, tedbirine verme keder, tedbiri de takdir eder.
Nihayetinde o tedbiri takdir eden de Cenab-ı Hak'tır. İki türlü takdir eder. Bir, senin o esnada, o manada bir tedbir alman ezelde takdir edilmiştir de tedbir alabilirsin. İki, ne kadar tedbir alırsan al, onun neticesi gene takdir ettiği gibi olacaktır. Şeyh Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri de şöyle demişlerdir. Eğer ki tedbir zaruri ve lazım ise tedbir etmemek için tedbir edin. Şimdi Ehlullah'ın sözleri demir leblebi gibi ya da şöyle söyleyelim, hani çocuklara önce bir anne sütüyle emzirirler, sonra ufaktan mama verirler, sonra işte şu sonra bu filan, doğduğu gün çocuğa yahni yedirmezler. Ehlullah'ın sözleri karşısında biz annesine muhtaç süt kuzuları gibiyiz. Ne demek istediğini çok algılama iddiası içerisinde olmamamız gerekir gibi geliyor. Şimdi buyurun algılayın. Hayır ben algılarım kardeşim diyen varsa. Eğer ki tedbir zaruri ve lazım ise tedbir etmemek için tedbir edin. Bu sözün üstüne edebiyat yapılabilir. Ama ne dediğini hakkal yakin idrak etmeden ben bunu anladım demek ayıp etmektir doğrusu. Hikmetin sonunda bir beyitle selamlıyor bizi. Tedbirini terk eyle, takdir hüdanındır, sen yoksun, o benlikler hep vehmi gümanındır demiş. Cenab-ı Hak, zira tedbir de Allah'ın iradesine ve takdirine bağlıdır. Öyleyse senin adına başkasının yaptığı şeyi sen kendine şart koşma. Hikmetinin gereğini hakkıyla ifa eyleyen kullarından eylesin cümlemizi. Cenab-ı Hak tedbir etmemek için tedbir eden kullarından eylesin cümlemizi. Ve bir Allah dostunun güzel yapmak, güzel söylemekten daha güzeldir dediği gibi, güzel söyleyenden ziyade güzel yapanlardan eylesin cümlemizi. Allah'a ısmarladık.
Yitik Hazine. Serdar Tuncer.